Yıllar sonra ilk aşkı Yıldız Asyalı'yı gören Arda Kural, gözlerini alamadı. Arda Kural, onu çok seviyorum, ayrıldıktan sonra 2 yıl kendime gelemedim, dediği ilk aşkı Yıldız Asyalı'yı dinlemeye gitti. Asyalı'nın sahneye çıktığı mekana giden Kural, ilk aşkından gözlerini alamadı. Emret Komutanım dizisindeki rolüyle hafızalara kazınan ve uzun süredir psikolojik sorunlarıyla mücadele eden Arda Kural, zor günleri geride bıraktı. Önceki gün ikinci sayfa programında ilk aşkı Yıldız Asyalı ile ilgili konuşan Kural, onu çok seviyorum, derken Asyalı da, onu karşımda görsem elim ayağım titrer dedi. Yıllar sonra duygularını anlattılar. Arda Kural, canlı yayında yaptığı açıklamada, Yıldız ile yan yana gelmekten korkuyorum. Çok severim, insan olarak da kişilik olarak da. Ayrıldıktan sonra 2 yıl kendime gelemedim, dedi. Yıldız Asyalı'dan Kural'ın bu sözlerine karşılıksız kalamayarak, öyle bir duygu ben daha hiç yaşamadım. Bizi ayırdılar. İşin içinde her şey vardı. Biz onunla normal bir arkadaşlık geçiremedik, zordu. Biz ne zaman bir araya gelsek ağlaşırız. Arda'yı karşımda görsem elim ayağım titrer, ifadelerini kullandı. Yıldız'dan gözlerini alamadı. Yıllar geçmesine rağmen birbirlerine olan sevgilerini kaybetmeyen Kural ve Asyalı, dün akşam bir araya geldi. Kural, dün akşam Asyalı'nın sahne aldığı mekana giderek ilk aşkını izledi. O anları Instagram hesabından yayınlayan Kural'ın sahnedeki ilk aşkından gözlerini alamadığı görüldü. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.